Bir çöl, susuzluk, ihanete uğramış bir kafile ve tarihin unutmadığı bir felaket, Kerbela. Peki ne oldu da Hazreti Hüseyin peygamber torunu çölde susuz bırakılıp şehit edildi? Neden bu acı olay bin dört yüz yıl geçse de Müslüman dünyasında kanayan bir yara olarak kaldı? Hazreti Hüseyin, Peygamber Efendimizin sevgili torunuydu. Babası Hazreti Ali, annesi ise Hazreti Fatıma idi. Yani hem soy olarak hem de maneviyat bakımından İslam'ın en müstesna isimlerinden biriydi. Onun çocukluğu Peygamberimizin dizinin dibinde geçti. Ona olan sevgi sadece bir aile sevgisi değil, ümmetin de sevgisiydi. Peygamber şöyle demişti: Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin efendileridir. Hazreti Ali'nin şehadetinden sonra Müslümanlar arasında halifelik meselesi giderek siyasi bir mücadeleye dönüştü. Hazreti Muaviye, Şam merkezli Emevi otoritesini kurmuştu. Bu dönemde halifelik artık seçimle değil, verasetle devredilmeye başlandı. Muaviye ölmeden önce oğlu Yezid'i halife ilan etti. Ancak Yezid'in karakteri, dindarlığı ve adaleti sorgulanıyordu. Birçok sahabe ve alim onun halifeliğine itiraz etti. En başta da Hazreti Hüseyin. Hüseyin biat etmeyi reddetti. Çünkü bu adaletsizliğe, baskıya ve yozlaşmaya ortak olmak demekti. Ve bu reddediş onun Kerbela yolculuğunun başlangıcı oldu. Hazreti Hüseyin ailesi ve yetmişe yakın yakınıyla birlikte Kufe halkının çağrısıyla yola çıktı. Ancak bu halk Emevi tehdidiyle yüzleşince korktu ve desteğini çekti. Yolculuk sırasında Hüseyin'in kafilesi Kerbela'da Emevi ordusu tarafından kuşatıldı. Günlerce susuz bırakıldılar. Çocuklar, kadınlar, yaşlılar hepsi perişan oldu. Hüseyin barış teklif etti, savaşmak istemedi. Ama Yezid'in ordusu kararlıydı. Ya biat edecekti, ya ölecekti. on Muharrem, Kerbela günü. Hicri altmış bir yılı on Muharrem. Tarihin en acı sahnelerinden biri yaşandı. Hüseyin'in yoldaşları birer birer şehit edildi. Kardeşi Abbas su getirmeye çalışırken öldürüldü. Oğlu Ali Ekber, amcaoğulları, dostları hepsi gözünün önünde can verdi. Sonunda Hazreti Hüseyin tek başına kaldı. Yorgundu, susuzdu ama eğilmedi. Atından düştü, kılıcı elinden bırakmadı ve Kerbela çölünde başsız bedenini bırakıp Rabbine yürüdü. Hüseyin'in başı kesildi ve Yezid'e gönderildi. Geride kalan kadın ve çocuklar esir edildi. Bu olay sadece bir şehadet değil, ümmetin vicdanında bir yara açtı. İşte bu olaydan sonra Hazreti Ali ve Ehlibeyt'e bağlı olanlar zamanla farklı bir siyasi ve dini duruş geliştirdi. Bu ayrışma zamanla derinleşti ve bugünkü SünniŞii ayrılığı ortaya çıktı.
Sünniler sahabe sevgisini ve ümmet birliğini esas alırken Şiiler Ehlibeyt'in hakkının yenildiğini ve imametin sadece onların hakkı olduğunu savundu. Bugün Kerbela sadece bir mezar değil, bir bilinçtir. Zulme karşı direnişin, adaletin ve teslimiyetin sembolüdür. Her yıl milyonlarca insan Aşura gününde yas tutar. Bazıları ağıtlar yakar, bazıları oruç tutar, bazıları ise gözyaşı döker. Ama herkes bilir ki Kerbela unutulmaz. Her çağın Yezid'i vardır ve her çağın Hüseyin'i susmaz. Hazreti Hüseyin'in Kerbela'daki direnişi sadece bir siyasi başkaldırı değil, hak ile batılın karşı karşıya gelişi, sabırla zulmün çatışmasıydı.